Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çalıyorsun ama? Salak bana korna çaldı ya. Hiçbir şey de yapmadım ha. Kameraya çekiyorum sadece. Korktum ya. Abicim eğer bu videoyu görürsen ulaş bana. Neden çaldın kornayı? Korktum ya. Ağzına sıçayım. Bacağıma gitti ya. Ay jant götürmek ne kadar zor bir şey bisikletle ya. Gelirken ölüyordum tekerle, bir de bozuk yol. Öyle bir sarsıyor ki. Ya şuraya benim çene kameralı almam lazım benim ya. Şart. Gerçekten şart ya. Of ayağım çok iyi yalnız. Abim bir dakika. Ya araba park ediyorlar ya, deli oluyorum ya. Arkadaşlar Ereğli'de oturuyorum. Burası Ereğli. Kocaeli Karamürsel. Ereğli. Şimdi yol kenarından gidemem. Çünkü çok uzak. Aşağı ineceğim. Ama nasıl ineceğim ki ya? Çok zor olacak. Çünkü bisikletten inersem bu sefer güzel görüntü çıkartamam size. Arkadaşlar bir dakikaya kapatıyorum. Evet arkadaşlar, köprüden aşağı indim. Nedir ya? Şu dizim çok öyle bir acıttı ki. Kanıyor zannettim lan. Kamerada öyle bir duruyor ki. Kamerayı <laughs> kanıyor zannettim. İyi günler abim. Sırtımda sırt çantası var da sırt çantasına taktıramıyorum ki. Sırt çantasıyla taşıyayım. Aslında güzel olurdu da. Ama işte. Ah. Arkadaşlar büyük ihtimalle ben bu vlogu çok kısa çekeceğim. Böyle aslında konuşuyorum ama YouTube'da ses yok. YouTube'a gönderiyorum aga. Ses yok. O sorunu nasıl çözeceğim ben ya? Yani gerçekten telif hakkı, acaba telif hakkından dolayı otomatik ses kapatıyor. Olabilir büyük ihtimalle. Ah. Evet. Arkadaşlar arkamıza bakıyorum. Araç yok. Diğer aynam da kapalıymış. Bir baktım ayna kapalı. Arkaya bakmak zorunda kaldım. Diğer elime geçiş yaptım.
Burada çok fazla fren yapacağımı zannetmiyorum. Ah, evet yordu. Aa, bizim Erdo hocamız burada. Erdo hocamızın arabası. Canım Erdo hocam, neredesiniz? Büyük ihtimalle kütüphanede. Erdo hocamız bizim kütüphane hocamız. Ee, çok sevdiğimiz bir hocadır. T R'de tek. Öyle söyleyeyim. Öyle kütüphane hocası bulunmaz. Yani bir sürü Türkiye'nin en iyi kütüphanesine gidin, öyle hoca bulunmaz. Bakayım. Tamam, video kapanmamış. Evet, benim çene kameralığını alayım arkadaşlar. Sizin için çok güzel ama çok güzel tek teker videoları çekeceğim. Ben şöyle bir tane Volta V S M alırsam arkadaşlar daha kolay. Çünkü Volta V S M'ler çok böyle ne bileyim teker açısından değil de şey açısından çok güzel, böyle sürüş konfor açısından. Kafam ağrımıyor en azından. Ben üst tekerden çıkayım. Ah. Arkadaşlar yani bir Ereğli mesafesi, Karamürsel mesafesi, Ereğli Karamürsel çok uzun. Babam arıyor. Baba açamayacağım, kusura bakma. Şeyde büyük ihtimalle arkadaşlar mezarlığın orada kapatırım. Çünkü e, orada yollar çok müsait olmayacak. Bu mezar, burası mezarlık arkadaşlar. Ereğli'mizin mezarlığı. Burası balık hanemiz. Yani burada tekneler var. Arkadaşlar e, burasının aslında eskiden eski adı Güzel Kıyı. Yani tarihte şöyle bir söyleyeyim. Buranın ilk adı Güzel Kıyı aslında. Aslında Ereğli de değil. Burasının normal adı Ereğli. Ay, Güzel Kıyı. Özür dilerim. Ama e, şöyle artık Ereğli demeye başlamışlar insanlar buraya. Sonra Ereğli olarak kalmış. Öyle biliyorum. Bir, bir kitapta öyle mi okumuştum? Ya, yanlış bilgi vermeyeyim ama ilk bunu, buranın gerçek adı aslında e, Güzel Kıyı'ymış. Oh, korktum. Vuracağım diye korktum. Ayna. Aynayı da açmadım ya. İyi oldu en azından. Aa, okullar açılıyor. Yaşasın. Arkadaşlarımla futbol oynayabileceğim.
Ah, janttan dolayı dengem bozuluyor. Bir de koltuğu tek tek ayarlı koltuk yaptım. Önü aşağı doğru bakıyor. O yüzden <laughs> elleri bırakmak sıkıntı. Evet arkadaşlar, tamirciye kadar büyük ihtimalle videoyu sürdüremeyeceğim. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar şimdiden görüşürüz. Ee, tamircinin orada part iki at olarak atacağım. O kadar uzun süre kes, kesmiyor. Part iki olarak at- atacağım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bay bay.